Söyle. Ne yapıyorsun Mavi?
Börek.
Börek. Hmm, çok lezzetli gözüküyor. Bunları sen yaptın değil mi?
Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in biricik yeğeni Mavi'den muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Yine çok eğlenceli bir videoyla karşı karşıyayız. Mavi gördüğünüz gibi börek yapıyor ve esrarengiz ve mükemmel görüntülerimiz ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel'in ablası ve eniştesi biliyorsunuz Paris'e gitti. Lakin Mavi'yi götürmediler. Mavi de teyzesinde kalmış oldu ve Hande Erçel'le oldukça güzel vakit geçiriyor ve mükemmel görüntüler ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için daha da güzel görüntüler paylaşacağız. Hoşça kalın.